Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size 12 Mayıs Çarşamba'nın analizlerinden bahsedeceğim. Bahsetmeden önce eğer analizlerimi beğeniyorsanız arkadaşlar sizi abone olmaya davet ediyorum. Bunun dışında videolarımı beğenerek ve yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok küçük de bir tekrardan reklam yapayım, <laughs> kendi reklamımı yapayım. Biliyorsunuz Telegram grubu açmıştım. Bunun da detayları Instagram'da mevcut. Instagram'dan da ayrıca beni takip edebilirsiniz. Dün hani o kadar şey yapmamıza rağmen, sen sıkıntılı bir şey yapmamıza rağmen, kötü geçmesine rağmen 3 tane kupon tutturduk. Gene 3 tane kupon tuttuk yani kötü günümüzde bile. Hani canlıdan falan da bahislere girdik. Bazıları yattı, bazıları geldi ama gayet gene kötü günümüzde bile 3 tane kupon tutturduk. Güzeldi. Bu sabah da gene NBA kuponuyla başladık tutturmaya. Yani bu şekilde yani grup açılalı yaklaşık bir 7 gün oldu. 7 gündür her sabah NBA kuponuyla uyanıyoruz. Yani bu <laughs> güzel bir duygu. Herkesin tatmasını isterim yani. Bu şekilde şeye gelebilirsiniz. Telegram'a gelebilirsiniz. Ayrıntılı bilgiyi de Instagram'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaydımı başlatayım ben. Hemen hızlı hızlı bahsedeceğim size maçlardan. Bu arada geçen videoda şey yapmıştım. Bayağı maç vermiştim size. Pazartesi günkü programdan. Tüm maçlar gelmiş. Sürpriz maçımız dışında tüm maçlar gelmiş. Hani değerlendiren arkadaşlar olmuş. 200 lira falan atan olmuş şeylere, maçlara. Güzel bir gelir elde etmişler. Yaklaşık 600-700 lira falan Instagram'dan bana bunun fotoğraflarını gönderdiler. Yani siz arkadaşlar hani boş yorum yapmıyorum. Ben zaten hani burada şeyler de var, analizler de var. Sürekli analizlerini falan yapıyorum. O şekilde size sunuyorum. Hani direkt maça bakarak size şu şekilde şöyle olur diye yanıt ver şey yapmıyorum. Maçı sunmuyorum. Hani bu yüzden izleyin arkadaşlar. Çünkü hani mantıklı gelen tercihleri söylüyorum size. Bu şekilde oynayabilirsiniz diye. Çünkü iddaada kesin diye bir şey yok. Biz sadece kesine yakın olan şeyleri konuşuyoruz ve onlara yakın şeyleri öneriyorum size. Yani bu şekilde oynayıp siz de gelir elde edebilirsiniz. Bugün birazcık fazla maçtan bahsedeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Bir de gene şeyimiz var. Böyle sürpriz bir maçımız var. Her zaman olduğu gibi. Artı bunların dışında size bir banko kupon, banko kombin, bir de ideal bir kombin vereceğim. Bunları da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hız geçme, fazla şey yapmadan, sizi tutmadan başlıyorum. İlk olarak Sevilla Valencia maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Sevilla deplasmanda Real Madrid ile berabere kaldı ve son dakikalarda Real Madrid 2-2 beraberliğe getirdi. Onun dışında Sevilla güzel bir top oynadı. O kadar güzel bir oyun değildi ama Bernabeu'da iki tane golü buldu. Hani savunmaya çekildiler, güzel işler başardılar. Hani 90 artılarda artık böyle savunmasız, savunmanın böyle çok dengesiz yakalandığı yanında gol yediler ve kötü oldu. 2-2 beraber bitti ama bunun dışında hani güzeldi. Güzel bir maç çıkarttılar.
Bu maçta Valencia ile yapacaklar arkadaşlar. Ben açıkçası o maça güvenerek hani Valencia, o Sevilla'nın o golünü şeyini izleyerek, maçını izleyerek ben bu maçta Sevilla öneririm. Geçen ben şey maçını izledim. Valencia'nın maçını izledim. Valencia 3-0 yenmişti galiba. Kim ne yapmıştı? Hemen bakalım. Valladolid'le yapmıştı ve o kadar çok şey buldu ki Valladolid atak yaptı ki şeye karşı, Valencia'ya karşı. Hani ben dedim artık yani Valladolid nasıl gol atamıyor? Yani o kadar 16 tane 17 tane şut falan çektiler. İşte 7 tanesini 8 tanesi falan isabetli şuttu. Böyle bayağı şey geçti maç. Hararetli geçti ama atamadılar. Hani Valencia'da gelenleri değerlendirdi ve attı. Ama çok fazla şey verdiler. Pozisyon verdiler dediğim gibi. Sevilla bunları affetmez ve açıkçası ben Sevilla'nın mutlak bir galibiyetini bekliyorum buradan. Ondan sonra hızlı hızlı geçelim. Livingston Rangers maçından arkadaşlar biliyorsunuz İskoçya'da şu an şampiyonluk şeyleri oynanıyor. Playoff'ları oynanıyor. Pardon, yanlış maça tıkladım. Ve Rangers açıkçası ligi çok bildiğiniz domine etti ve namağlup şekilde bitirdi. Şu an bu şeylerde, playoff'larda gene güzel gidiyor. Bir tane beraberlikleri var, galibiyetleri var. O şekilde gidiyor. Açıkçası arkadaşlar ben bu maçta Rangers'ın mutlak bir galibiyetini düşünüyorum. Yani namağlup bitiren, bakar mısınız? 36 maçta 30 tane galibiyeti var. 6 tane beraberlikleri var. Hiç mağlubiyeti yok. 96 puanla bitirdiler bu ligi. Ben hani ligin sonuncusuyla yapıyorlar şu an. Bence hani dediğim gibi Rangers'a bu şeyde güvenebilirsiniz. 1.35 oranı var. Bence gayet güzel. Hani çok banko kuponlarda istiyorsanız banko kuponlarda hani çifte şansa yönelebilirsiniz. Yani hiç namağlup yani 1.05 okey, hani çok düşük bir şey ama böyle 1000 basan, 2000 basan, hatta böyle 10.000 basan kişilere bu tarz bir tercihe yönelebilirler. Çünkü namağlup yani daha hiç yenilmemişler ve yenileceklerini zannetmiyorum ligin sonuncusuna. Sonra Salzburg maçına en son bahsedeceğim. Atalanta Benevento. Atalanta'nın maçını geçen izledim arkadaşlar. Atalanta yani müthiş ya. Adamlar takır takır oynuyor. Geleni tak vuruyorlar. Geleni tak vuruyorlar. Gol giriyor. Yani kimle yapmıştı? 5-1 yemişlerdi sanırım. 5-2 mi 5-1 mi ne yemişlerdi? 5-2 Parma'yla. Hani dediğim gibi geleni tak atıyorlar. Geleni tak atıyorlar ve maçları çok güzel şey yapıyor. Hani sonuçlanıyor. Güzel gollü karşılaşmalara çıkıyorlar. Zaten ligin en fazla gol atan takımlardan bir tanesi. Şöyle bakalım. Evet, lider şu an 84 golle. Bence Atalanta'ya arkadaşlar bu maçta 2.5 üst öneririm. 2.5 üst alabilirsiniz. Fazla saçma sapan yerlere girdim. 2.5 üst alabilirsiniz bu maçta. Yani Benevento'da gollü karşılaşmaları var. Öyle 4-2, 4-4, 2-2 gibi karşılaşmaları var. Hani çok gollü, çok gol atan Atalanta da bu maçta affetmeyecektir ve bu yüzden 2.5 gol üst yapılabilir. Yani bu tercihe yönelebilir. Bunun dışında arkadaşlar şu şekilde göstereyim size.
Bu maçta handikapa da gidilebilir. Handikap 1, 1.35 oranı var. Bence güzel bir tercih olarak duruyor. Hani 2.5 üstün yanında handikap 1'i de bu şekilde düşünebilirsiniz. Hani canlı puan durumunda şu an arkasında biliyorsunuz Milan var, Napoli var, Juventus var. Bu yüzden bu maçta hata yapacağını düşünmüyorum. Zaten rakibi birazcık daha güçsüz kalıyor. Hani son 5 maçta bir tane beraberlik var. Onun dışında hiç galibiyetleri bile yok. Bu yüzden ben Atalanta'yı direkt almanızı öneririm. Lazio Parma maçı arkadaşlar. Lazio en son yenilmişti Fiorentina 2-0, bu maçta kırmızı kart falan görmüştü. Ama karşılarında şu an ligin sonuncusu Parma var. Bu yüzden yani bu maçı alamayacaksa Lazio artık yani <laughs> gitsin bence. Hani oynamasın derim. Lazio bu maçta arkadaşlar hani şey yapacağını düşünüyorum. Çok kolay alacağını düşünüyorum. Bakayım başka notlarıma bir şey eklemiş miyim? Artı şöyle bir not düşmüşüm. Parma'nın sakatları fazla. Yani defansında ve orta sahasında, hücumunda da şey var, sakatlıkları var. Özellikle orta sahasında çok fazla sakatı var Parma'nın. Bu yüzden bu maçta herhangi bir varlık çıkartacağını düşünmüyorum ve ben Lazio'nun direkt handikaplı bir şekilde bu maçı alacağını düşünüyorum. İstiyorsanız handikap bir Lazio'ya verebilirsiniz. Şu şekilde ben size oranları da göstereyim. İsterseniz KG yok da oynayabilirsiniz ama pek önermiyorum. Bence handikap 1 Lazio en mantıklısı, bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra Torino Milan maçından bahsedeceğim. Milan en son Juventus'u evinde darmadağın etti. Yani müthiş oynadı ya. Gerçekten çok iyi oynadı. Ben de Nesne'den takip ettim canlı olarak. Hani canlı bahis alırız lan diye. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Milan yani helal olsun dedirtti bana. Şu an Milan'ın şöyle canlı puan durumundan göstereyim size arkadaşlar. Gene Atalanta, Napoli, Milan, Juventus hepsi kıç kıça bu şekilde ilerliyor. En son maç arkadaşlar, Serie A'da en son maç Milan ve Atalanta. Ben bu yüzden Milan'ın o maça kadar herhangi bir hata yapacağını asla düşünmüyorum. Yani Milan o maça kadar eksiksiz gidecektir ve en son bence Atalanta ile birlikte hani güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Hani o maç artık o zaman geldiğinde analizini yaparız. Ama bence Milan o maça kadar herhangi bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum ben ve bu maçta şu şekilde de oranını göstereyim. Hani 1.65'ten Milan tercihi bence en mantıklı tercih arkadaşlar. Banko kuponlarda çifte şansa yönelebilirsiniz. Yine bu şekilde bir yorum yaptım. Onun dışında arkadaşlar Genk Anderlecht maçından bahsedeceğim. Genk geçen maçta Kulüp Brugge'u darmadağın etti deplasmandayken. Gerçekten çok güzel oynadılar. Şu karşılaşmanın da size hemen şeyini göstereyim. Şu şekilde Kulüp Brugge'u 3-0 yendiler. Kendi evinde 3-0 ligi hani lider bitiren Kulüp Brugge'u 3-0 yendiler ve gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Anderlecht ise hani tamam kaybetmiyor ama kazanamıyor da. Genelde karşılaşmaları gollü bitiyor. Şu şekilde ben size göstereyim gene karşılaşmalarını.
Şampiyona grubunda Antwerp'le işte 2-2 berabere kaldı. Kulüp Brugge'de 2-2 berabere kaldı. Bu şekilde karşılaşmaları gidiyor. Genk'e baktığımızda da gelene geçene 3 sallıyor. Gelene geçene tokatlıyor, gönderiyor. Hani belki Kulüp Brugge tekrardan bir hata yaparsa Genk'in şampiyonluğa bir şeyi olabilir yani. Ciddi bir hani şey olabilir, düşüncesi olabilir şampiyonlukla ilgili. Bu yüzden arkadaşlar ben bu maçta gene Genk'in en az 2 gol atacağını düşünüyorum ve ev sahibi 1.5 üst en mantıklı tercih diye düşünüyorum. Şu şekilde devam edelim. Arkadaşlar Montpellier PSG maçından bahsedeceğim. Artık PSG Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Hafta içi PSG kime yenilmişti? Pardon, berabere kalmıştı. Hemen bakalım. Unuttum hangi takımda maç yaptığını. Ha, Rennes'e. Kırmızı kart gördü ve hani Rennes gerçekten çok iyi oynadı maçta. Ben canlı olarak izlemiştim gene. Rennes aldı götürdü yani maçı. Hani 1-1 bitmesi bile PSG için aslında mucize bence. Hani PSG'nin artık dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Lig gitti gidecek. Hani Lille'in bir hatasına bakıyorum ama Lille bu saatten sonra hata yapacağını zannetmiyorum. Artık bu Fransa Kupası kaldı. Fransa Kupası'nda da karşısında Montpellier var. Hani iki takım da böyle golcü oyunculara sahip. Montpellier de Fransa'nın böyle iç sesli anlamında şey yapan takımlarından bir tanesi. Şurada şeyi açalım. Kendimizi açalım tekrardan. Fransa'nın golcü takımlarından bir tanesi. Bu yüzden bu karşılaşma için 2.5 üste yönelebilirsiniz. PSG'nin artık bir kulvarda başarılı olması gerekiyor. Bir kupa kaldırması gerekiyor ki taraftarını sevinsin. Hani bu da artık Fransa Kupası'na kaldı herhalde. Bu yüzden 2.5 üst tercihine yönelebilirsiniz arkadaşlar. Chelsea Arsenal. Size geçen videoda bahsetmiştim. Arsenal'in West Bromwich'le yaptığı maçta hani ben handikaplı bir şekilde Arsenal'in yeneceğini düşünüyordum. Ama evet 3-1 yendi dediğim tercih geldi. Ama Arsenal'in oyunu ben hiçbir şekilde beğenmedim arkadaşlar. Arsenal gerçekten yani çok leş oynuyor. Arteta gerçekten bu takımın başından gitmeli. Yani Aubameyang var, Lacazette var. Bunları almıyor. Hani şu ana kadar sadece bir gol atmış. 8 karşılaşmaya çıkmış bir oyuncuyu forvete sokuyor ve onunla başlıyor. Lacazette'i işte ikinci yarının sonlarına doğru falan alıyor. Böyle değişik değişik tercihlerde bulunuyor. Bence hak etti yani. Arteta artık gitmeli. Hani 3-1 yendi ama West Bromwich biliyorsunuz Premier Lig'in en fazla gol yiyen takımlarından bir tanesi. Orana rağmen West Bromwich Arsenal'e karşı tonlarca pozisyona girdi. Tonlarca pozisyona girdi. Bu yüzden ben bu maçta arkadaşlar şu şekilde ben size iddaa oranlarından göstereyim. Chelsea galibiyetini öneririm size. Yani maç sonucu bir Chelsea galibiyeti bu maç için gerçekten güzel bir tercih. Dediğim gibi Arsenal hak etmiyor yani. Ona bahis önermem yani. Evet hani bazı maçlarda önerebilirim. Ama yani geçen Avrupa Ligi şeyinde karşılaştık. Yani gördük hiç Yani şey yapamadı, hücuma bile çıkamadı. Ondan sonra West Bromwich maçında evet yendi ama çok fazla pozisyona girdi West Bromwich. Yani çok fazla pozisyon verdi. Chelsea bu maçta affedeceğini düşünmüyorum. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde güzel ilerliyor. Hafif yorgun bir takım ama arkasında Leicester ve West Ham varken ben bu takımın hata yapacağını düşünmüyorum Arsenal'e karşı. Bu yüzden maç sonucu 1'e yönelebilirsiniz. Bunun dışında gene banko kuponlarda çifte şansa yönelebilirsiniz arkadaşlar. Son şu şeye gitsin. Tamam. Atletico Madrid Real Sociedad. Gene şu maçtan da bahsedeyim. En son Real Madrid Barcelona ile şeyde karşılaştı. Camp Nou'da karşılaştı ve berabere kaldılar arkadaşlar. İzledik maçı. Yani pek şey maç değildi, böyle eğlenceli bir maç değildi. İki takım da top çevirdi, top çevirdi. İşte bir gol denemesi oldu, iptal oldu falan böyle. Onun dışında herhangi bir şey izlemedik yani, fazla bir olay yoktu maçın. Ve berabere kaldılar. Atletico Madrid hala lider konumda. O hafta Real Madrid Sevilla ile berabere kalmıştı. Şimdi Real Sociedad'ın hani evet maçı kaybederse kaybedecek şeyleri var ama Atletico Madrid eğer bu maçı kaybederse kaybedecek daha çok şeyi var. Şampiyonluğu kaybedebilir. Hatta üçüncülüğe kadar düşebilir. Bu yüzden Atletico Madrid'in arkadaşlar ben bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden 1.45 oranla maç sonucu 1'e yönelebilirsiniz. Ama bunun dışında banko tercihlerde bugün çok fazla çifte şans verdim. Bunların hepsini bir şeyde toplayabilirsiniz. Çünkü çok mantıklı maçlar. 1.08'den dediğim gibi bunlar işte 2000 basan, 1000 basan arkadaşlara da önerilebilir bu tarz tercihler. 1.0'dan 1.0 çifte şansa yönelebilirsiniz. Bu şekilde size maçlardan bahsettim. Şimdi Salzburg Rapid Wien maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Avusturya Ligi'nde biliyorsunuz iki takım da birinci ve ikinci. Bu şekilde maçlara çıkıyorlar. Şu an şu şekilde ben size de şeyi göstereyim. Canlı puan durumunu göstereyim. Bu maç neden bu şekilde ben düşünüyorum? Gerçi neden o şekilde düşündüğümü şey yapmadım, söylemedim ama bu maç için arkadaşlar yüksek bir oran düşünüyorum ben. Size oranından göstereyim. 1'den 0, 12.5 oran. Çok temiz bir oran. Neden bu maçı 1'den 0 düşünüyorum? Hemen size anlatayım. Arkadaşlar Salzburg şu ana kadar rakibiyle 4 tane karşılaşmaya çıkmış bu sene. Ve baktığım kadarıyla, yani gördüğüm kadarıyla Salzburg Rapid Vienna karşı her maçında ilk yarıda gol bulmuş. Bu seneki yapılan her maçta Salzburg rakibine karşı ilk yarıda gol bulmuş.
Bu karşılaşmada da arkadaşlar ben Salzburg'un açıkçası Rapid Wien'e karşı bir gol bulacağını düşünüyorum ilk yarıdan. Ama aralarında o kadar çok puan farkı var ki yani Salzburg ikinci yarı hani evet 1-0 öndeyiz, şey yapabiliriz, birazcık daha yaslanabiliriz, hani rölantiye alabiliriz diye düşünebilir. İkinci yarı ise hani puana ihtiyacı olan takım Rapid Wien olduğu için ben Rapid Wien'den bir gol gelebileceğini düşünüyorum. Hatta hani fazlası da gelebilir. Yani 2-2 de bitebilir sonuç ama bu şekilde ilk yarı 1, ikinci yarı 0 tercihine yönelebilirsiniz diye düşünüyorum. Dediğim gibi Salzburg ilk yarılara karşı takıma her zaman gol atmış. Hani Rapid Wien'in de beraberlikleri var Salzburg'la bu şekilde 1-1, 2-2, 2-2 yok pardon 1-1 gibi. Aynı senaryoyu tekrardan izleyebiliriz diye açıkçası bu maç için 1'den 0 düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bence mantıklı bir tercih. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer bu analizi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Videoyu like atmayı unutmayın ve sizin de farklı bir tercihiniz varsa şu maç hakkında şu şekilde düşünüyorum, kral bilmem ne falan böyle yazıyorsunuz. Hani biz de şey yapıyoruz, sohbet falan ediyoruz. Bu şekilde yorumları belirtebilirsiniz. Her türlü şey yaparız yani. O maçların analizini tek beraber yapabiliriz arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz farklı bir maç varsa da dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü genel olarak ben programı tarıyorum ve çoğu maç hakkında bilgi sahibiyim. Size bu maç hakkında analizlerimi anlatabilirim. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Pardon, bugünün kombinlerini vereceğim daha. Kombinleri şey yapacağım. Şu şekilde kombinlerden de bahsedeyim. Bugün size iki kombin vereceğim. Bir tanesi banko tercih. Şuradaki kaydı durdurayım artık. Bir tanesi banko kupon. Biliyorsun bugün çok çifte şanstan verdim. Onların kuponu. Bir tane de ideal kombin vereceğim size. Arkadaşlar banko tercihlerim arasında şu şekilde ben şey yapayım. Şuradan not almıştım, notlarıma bakacağım. Lazio maçına banko tercihlerim arasında Lazio'ya maç sonucu 1, biliyorsunuz 1.18 oranı vardı ve Parma Lig sonuncusu. Bu yüzden Lazio'ya maç sonucu 1 oynayabilirsiniz. Ondan sonra Chelsea maçına 1 ya da 0 çifte şans oynayabilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar neredeydi? Atalanta maçına, pardon Atalanta maçına 2.5 üst tercihine yönelebilirsiniz. Anlattım neden olduklarını. İstiyorsanız tekrardan bakabilirsiniz. İdeal kombinler için ise Milan maçına maç sonucu 2, Genk maçına, Anderlecht maçına Genk için ev sahibi 1.5 üst ve Atalanta maçına handikap 1'e yönelebilirsiniz. Bu şekilde ideal kombinleri ben bu şekilde veriyorum size. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi eğer Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve abone olma tuşuna şey yapabilirsiniz. Hem maçları da kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar zile dokunabilirsiniz. Ben video attıkça size bildirim gelecektir. Bu şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hep birlikte kazanırız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.